Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Biz bugün BİM Market'in yirmi yedi Haziran Cuma aktüel ürünlerini inceleyeceğiz.
Bütün ürünler resmi katalogdan. O zaman videomuza başlayalım. dört kapaklı bölmeli çok amaçlı dolap. Beyaz renk suntalamdan imal edilmiş iki bin iki yüz doksan lira. iki kapaklı ayakkabı dolabı yine aynı şekilde beyaz renk suntalamdan imal edilmiş bin yedi yüz elli lira. Silikon çikolata kalıbı çeşitleri otuz beş lira. Krema pompası elli beş lira. Kurabiye kalıbı çeşitleri otuz beş lira. Yağlık yirmi dört lira.
Pasta servis seti var renk renk doksan dokuz lira. Un eleği Okyanus'tan kırk dokuz lira. Standlı üçlü kesme tahtası seti iki yüz kırk dokuz lira. Üçlü cam kase on üç santim çapında seksen dokuz lira. Altılı çay tabağı yüz otuz dokuz lira. İki katlı kurabiyelik yüz doksan dokuz lira.
Colorina altı artı bir pasta servis seti bir adet iki yüz doksan dokuz lira. Yine Colorina ayaklı kek tabağı otuz iki santim yüz seksen dokuz lira. Ayaklı kurabiyelik seksen beş lira. Ayaklı kurabiyelik sıfır nokta sekiz litre elli dokuz lira. Boncuk şekilli bardak üç yüz elli cc doksan dokuz lira. Cam çay kaşığı altılı farklı renk seçenekleriyle birlikte otuz dört lira. Bambu kapaklı dekorlu kavanoz altı yüz otuz beş cc seksen dokuz lira. Yine bambu kapaklı dekorlu kavanoz dokuz yüz yetmiş cc doksan dokuz lira.
Paşabahçe'nin servis tabağı ikili şekilde yetmiş dokuz lira. Paşabahçe'den yine kapaklı servis tabağı iki yüz altmış dokuz lira. Silikon saplı bambu servis gereçleri doksan dokuz lira. Bambu servis kaşığı ve delikli spatulası mevcut. Üçlü bambu sunum tabağı seti üç yüz on dokuz lira. Bambu şekilli pipet seti dört adet pipet, bir adet de fırçası içerisinde yetmiş beş lira. Okyanus'tan bambu standlı cam sıvı sabunluk seti ikili yüz doksan dokuz lira. Kapaklı yedi bölmeli makyaj organizeri yetmiş dokuz lira. Saplı kaymaz kesim panosu yetmiş dokuz lira. Papatya şekilli bambu kaşıklık yetmiş beş lira. Yaylı masa örtüsü kıskacı dörtlü şekilde yirmi lira. üç bardaklı çelik termos altı saat sıcak tutma, on iki saat soğuk tutma beş yüz kırk dokuz lira. Bambu kapaklı cam matara ise iki yüz otuz dokuz lira.
Chefs'ten derin tencere yirmi dört santim dört yüz altmış dokuz lira. Karnıyarık tenceresi üç yüz doksan dokuz lira. Çelik sütlük on dört santim üç yüz dört paslanmaz çelik yüz seksen dokuz lira. Çift cidarlı kupa iki yüz cc doksan dokuz lira. Altıgen rende yüz yirmi dokuz lira. Hobby Life'dan desenli saklama kutusu yirmi litre yüz altmış dokuz lira. Oyuncak kutusu üç yüz doksan dokuz lira. Lav'dan bölmeli kilitli saklama kabı yedi yüz yirmi cc yüz on dokuz lira. Bölmeli kilitli saklama kabı bin yüz yirmi cc yüz kırk dokuz lira. Lav'dan bölmeli kilitli saklama kabı bin yedi yüz cc yüz seksen dokuz lira.
Süt ve mama kabı yüz yetmiş beş milim dörtlü kırk üç lira. Kaşıklı bebek termosu paslanmaz çelik iki yüz seksen dokuz lira. Arı figürlü melamin mama kaşığı ise elli beş lira. Bebek ürünleriyle devam ediyoruz. Arı figürlü melamin mama tabağı ise yüz elli dokuz lira. Silikon kapaklı kase yüzde yüz silikondan üretilmiştir. üç yüz doksan dokuz lira. Silikon mama tabağı ise dört yüz doksan dokuz lira. Baskılı termo yemek çantası yüz kırk dokuz lira beş litre. Silikon mama önlüğü iki yüz elli dokuz lira. Leke tutmuyor, kolay temizleniyor, elde yıkanması tavsiye edilen bir ürün. Biberon kurutucusu kırk dokuz lira. Parça baskılı bebek badiler üç, altı ve dokuz ay için seksen lira. Küçük boy hurçlar altmış dokuz lira. İki renk seçeneği var.
Çok katlı organizer kırk yediye yirmi altı santim Babyco'dan yüz altmış dokuz lira. Babyco'dan yine çok amaçlı beşik organizer kırk sekize yirmi dokuz santim doksan dokuz lira. Aplikeli çift kat penye mama önlüğü otuz üçe yirmi üç santim kırk dokuz lira. Aplikeli penye ter bezi otuz ikiye yirmi santim kırk beş lira. Bebek alez Babyco'dan altmışa yüz yirmi artı yirmi santim membranlı doksan dokuz lira. Babyco'dan bebek penye lastikli çarşaf yetmişe yüz kırk santim artı yirmi santim doksan dokuz lira. Bebek baskılı pike seti yüz seksen dokuz lira, farklı renkleri mevcut.
Çocuk nevresim seti, nevresimin ölçüleri yüz altmışa iki yüz yirmi santim, yastık kılıfı ise bir adet elliye yetmiş santim iki yüz seksen dokuz lira. Tekli karma bebek badileri üç, altı ve dokuz ay için yüzde yüz pamuk bir ürün altmış dokuz lira. Babyco'dan çok amaçlı alt açma üç yüz kırk dokuz lira. Su pompası yüz doksan dokuz lira, iki yılda garantili. Bluetooth hoparlör dört yüz doksan dokuz lira, iki yıl garantili. Rexon'dan şarjlı saç sakal tıraş makinesi dört yüz doksan dokuz lira. Sürgülü aspiratör bin üç yüz doksan lira. Kumtel'den katlanır mini masaüstü vantilatör iki yüz yirmi dokuz lira. Mini blender seti bin dört yüz doksan dokuz lira.
Yine Kumtel'den dondurucu beş artı bir çekmece on bin dokuz yüz doksan lira. on iki bin bütlük inverter klima yirmi bir bin yedi yüz doksan lira. Kumtel'den halı koltuk temizleme makinesi üç bin yedi yüz doksan lira. Kumtel'den dondurucu üç çekmece seksen sekiz litre altı bin beş yüz lira, iki yılda garantili. Hambes şort erkek yüzde yüz pamuk yüz doksan dokuz lira. Aksesuarlı çocuk şapkaları yüz otuz beş lira. Kadın cüzdan yüz doksan dokuz lira. Bermuda çocuk şapkaları yetmiş dokuz lira. Bebek kepleri altmış dokuz lira.
Kadınlar için terlik otuz altıdan otuz dokuz numaraya kadar yetmiş dokuz lira. Yine kadınlar için otuz altıdan otuz dokuz numaraya kadar altmış dokuz lira. Başka modelde. Hambel şort kadın yüzde yüz pamuk bir ürün yüz doksan dokuz lira. Akülü A T V'ler otuz iki bin dokuz yüz doksan lira, iki yılda garantili.
Akülü Volvo kepçe otuz dokuz bin lira, iki yılda garantili. Akülü Range Rover iki yıl garantili yirmi beş bin lira. Akülü Chevrolet Camaro yirmi beş bin lira.
Kurbağa top yakalama oyunu yüz seksen dokuz lira ikili. Figürlü blok seti yüz adet blok ve bir adet oyun alanı mevcut iki yüz kırk dokuz lira. Oyuncak hayvanlar farklı renk ve çeşitlerde seksen dokuz lira. Oyuncak tamir çantası on parçadan oluşuyor yüz altmış dokuz lira. Oyuncak köpek ışıklı sesli piller içerisine dahil değil iki yüz doksan dokuz lira. Bas bırak polis arabaları yetmiş dokuz lira. Oyuncak meyve kesmesi yine on parçadan oluşuyor yüz on beş lira. Oyuncak peluş hayvan taşıma çantası ise yüz seksen dokuz lira. Böylece aktüel katalog ürünlerini incelemiş olduk.
Ve videomuzun sonuna geldik.
Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.